Başkan olursa Türkiye'de bizim bir süre hukuk sistemine e, herhalde veda etmemiz gerekir ve kimse bir süre için güvende kalmaz ama gördüğüm benim Türkiye'de güvende kalmaz.
Veda
Yani Türkiye'yi güvende tutmak için Sayın Başbakan'ın bu yanlış gidişine dur diyebilecek olan, fren yapabilecek olan akil, hukuka saygılı, demokrasiye saygılı, dünyada, içeride ve dışarıda itibarı olan, saygınlığı olan bir kişinin Çankaya'da bulunması bir teminata dönüşebilir. Evet. O yüzden e, Ekmeleddin Bey, evet. Selahattin Bey'in de bilmiyorum bu şansı olacak mı ama Ekmeleddin Bey bir teminat, bir güvence. Birlikte yaşamamızın, barış içinde yaşamamızın güvencesi olabilir gibi gözüküyor. Son derece insani vasıflarının yüksek olduğunu biliyorum. O yüzden ismini duyar duymaz bu yarışa kalite katacaktır dedim. Ve o kanaatim hala artarak sürüyor. Nasıl en kaba sözlere nasıl zarif cevaplar verdiğini ve milletin bütününü koruyacak, koruyacak bir dil kullandığını görüyoruz. O yüzden ben Ekmeleddin Bey'in tanınmışlığı arttıkça çıtasının yukarıya doğru yükseleceği ve kazanma şansının artacağını düşünüyorum. Bu tabandaki bölünme istidatlarını yukarıda birleştirmeye çalışması gerekirken tam yukarıdan, en yukarıdan bu ayrımcılık yapılıyor. Bunu ilk defa görüyorum. Evet. Yani tarihte hiç kimseye haksızlık yapmayalım. Rahmetli Ecevit, rahmetli Erbakan, rahmetli Türkeş, Allah selamet versin Sayın Demirel gergin siyaset yaptıkları dönemler oldu. Ama ben böylesine topyekün milletin bir yarısını karşısına alacak şekilde e, tam duvara sırtını dayamış bir kedi hırçınlığıyla milletin öbür yarısına bir saldırı hiç hiç görmedim. Evet. Hiç görmedim. Dini çok görünür hale getireceksin sözle, şekli ibadeti, hem de bütün bu e, en doğal emirler, en tabii, en ilahi emirleri görmezden geleceksin ve daha düne kadar çok yakın olduğun, çok saygı duyduğun bir takım insanlara şimdi senin yanlışlarını paylaşmıyorlar diye. İnsanların yol arkadaşları yanlış yaptığı zaman itiraz etme hakkı yok mu Erkan Bey? Yani biz bir süre yol yürümüşüz değil mi? Ama bu arada bakmışım ki sen e, yetimin hakkını yiyorsun, işte fakir fukaranın hakkını yiyorsun veya hakkın olmayan bir yere tecavüz ediyorsun veya işte kendi iktidarını kalıcı kılmak için inanılmaz biçimde haksız servet biriktiriyorsun. E olmaz kardeşim. Bu doğru değil deme hakkım yok mu benim?
İnsan eşine diyor bunu, babasına diyor, boşanıyor, ayrılıyor değil mi?
Bir süre insan eşine, çocuğuna, kardeşine değil mi? Yok mu böyle bir şey? Efendim biz seninle şöyle yol yürüdük de sen de şu sıfat taşıdın. E taşıdım ama kardeşim ben senin iyi yol yürüdüğüne inandığım için yol eriyle yoldaşlık yapacaksın, yolsuzla yoldaşlık yapmayacaksın. Bu Yunus Emre'nin, bu bizim işte kültürümüzün bir emridir değil mi? Buna itiraz ettiğiniz zaman hemen bir grupta tufeyli, bir grupta işte iktidar e, tutkunu derhal onlarla birlikte vay efendim işte siz niye itiraz ediyorsunuz? Ama bizim yanlış gördüğümüzü söyleme hakkımız var. Şimdi yanlış gördüğünü söyleyen bir harekete, yanlış gördüğünü söyleyen bir dinsel topluluğa, yanlış e, gördüğünü söyleyen bir sivil toplum kuruluşuna, yanlış gördüğünü söyleyen bir eğitim hareketine derhal bir yafta vurmaya kalkmak çok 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 büyük bir vebal bence.